Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Allah razı olsun.
Ben nasıl dayanacağım bu acıya? Nasıl dayanacağım bu acıya? Beni de öldürsünler kahraman. Beni de koyun mezara. Oh, ciğerim yanıyor, yüreğim yanıyor kahraman. Beni de koyun mezara.
Başınız sağ olsun.
Sizin de.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Yüreğim yanıyor kahraman, yüreğim yanıyor. Elif! Senin yüzünden öldü oğlum.
Abla yapma. Abla yapma.
Senin de ciğerin yansın. Bir damla su bulama Elif.
Defne, Defne sen annemi eve götür. Hadi. Hadi, hadi.
Bu gencecikti kahraman. Nasıl kıydılar ona? Nasıl kıydılar ona? Bul onu kahraman. Onu vuranları bul.
Bulacağım abla, bulacağım. Sana söz veriyorum abla. Kerem'i bizden alanları bulacağım. Onlardan hesabını soracağım. Ömrümün son günü de olsa andım olsun yapacağım bunu abla. Tamam mı? Gel. Gel. Baba sen ablamla eve git hadi. Hadi. Dedim beni yalnız bırakın burada hadi. Görüşürüz sonra.
Elifciğim, ne olur daha fazla üzme kendini kızım. Bak ben sana bir şey olacak diye korkuyorum. Hem karnındaki bebeği de düşün.
Abla, kahrettin kendini. Senin ne suçun var ki? Onlar acı içindeler. Maksud'un yaptığını düşünüyorlar ama bilmiyoruz. Ne olur yapma, annem haklı. Bebeğe bir şey olacak şimdi.
Meryem Hanım'ın hali gözümün önünden gitmiyor. Çok perişandı. Kim bilir ne kadar acı çekiyor. Kim bilir canı ne kadar yanıyor Allah'ım. Allah. Ah.
Abla iyi misin?
Elif, iyi misin kızım sen?
Ah, yok bir şey, iyiyim. Büyüklüğe tekme atınca canım yakıyor.
Ne yaptın be oğlum? Ne yaptın? Allah'ım. Of. Allah'ım bu acı nasıl atlatılır? Sana andım olsun Kerem. Seni bu genç yaşta mezara koyanı bulacağım. Sana andım olsun. Sana da ablama da yeminler olsun. Sana yapanı bulacağım Kerem. Ömrümün son günü de olsa bunu yapacağım. Hesabını soracağım oğlum. Sen rahat uyu. <sighs> Sen rahat uyu.
Burada duralım lütfen.
Elifciğim niye durduk?
Vitaminlerim bitti anne, onları alacağım. Siz devam edin, gelirim ben.
Kızım, e biz de gelseydik.
Siz gidin anne, geç kalmam ben.
Hadi gidelim.
Mer Meryem!
Gülsüm yardım et.
Meryem!
Kahraman.
Neredesin?
Eve gidiyorum ben. Sen iyi misin?
İyi olacağım inşallah.
Kahraman, o kadar üzgünüm ki.
Ben de.
Ben seni çok merak ediyorum. Neredeysen söyle, yanına geleyim.
Eve gideceğim Elif. Ablam hiç iyi değil.
Haklısın. Şimdi herkes çok üzgün. Benim gelmem doğru değil.
Biliyorum biliyorum. Herkes perişan oldu.
Kimse bu kadar büyük bir acıyı hak etmedi Kahraman. Kimse.
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.